Şu polis sikeceğim polisi.
Polis, polis bey küfür etti size, polis
Memurum, memur. Yakalayamam bundan. Amına koydum, çeksene sen.
Memurum, şu, şu arkadaş sizi...
Memurum, durur musunuz? Mem bu nasıl memur oğlum? Ben arabamın parasını, motorun parasını ver. Motorun parasını ver.
Ben bir şey yapmadım. Versene.
Çıkartmam seni buradan. Tararım seni, motorun parasını ver.
Oğlum versene.
Amına kodum topu versene.
Versene.
Amına kodumun erkeği. Aa, shotfire geldi, shotfire geldi, shotfire geldi, shotfire geldi. Kemerleri takın.
Son bir son shotfire on yirmi üç.
beş dakika.
otuz sekiz.
beş dakika zaman tutun şimdi.
kırk dokuz geçe. Başladı.
Ee, öyle bir şey yok kanka. O onu getireceksin geri.
Biz o zaman direkt pit. Pit atalım direkt.
Ben gidem vallahi gidem.
Yok. Gel buraya. İn araçtan. O bu aracıyı da geri sok. O aracını geri getir buraya validen.
Niye?
Hadi.
Yok istemiyor.
Durmazsan taser uygulayacağım.
Uygula teaser'ı. Uygula teaser'ı, kelepçele.
Ay memur, memur.
Ay kelepçeleyin şunu.
Uyar ateşi ateşi hiçbir şey dinlemiyor ki.
on sıfır üç yapacağım birazdan. Abi dönüş yapacağız. on altmış altı durumuna.
Günaydın memurum.
Alın bunu araca getirin.
Bir şey yapmadım kendim silkmedim. Sen nasıl memursun oğlum? Delirtme beni şimdi. Kafana vururum. Balyoz.
Çıkar eldiven maske.
İstemiyorum. Ha, maske çıkartacağım.
Eldiveni de çıkar.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah da kullar kul değil şeytan ama. Bir işim vardı zaten. Beni hapse gönder.
Tamam. Gel seni hapse gönderelim.
Allah'a emanet.
Kafamı yedi ya.
Kodum kaçtı?
S yüz yirmi dört.
S yüz on altı konuşuyor. S yüz yirmi dört ve S yüz on altı olarak Adam bir kod altında on elli bir.
Bu niye durmuyor?
Vallahi durmuyor.
Megafon
Beyaz Sultan Ares. Araç sağa çek. Araçtan sağla.
İyi misiniz? Kaza yaptınız.
Ya birazcık hızlı döndüm, kusura bakmayın.
Yok ya, kusur olur mu? Siz iyi misiniz diye sormak için. Bir de kırmızıda geçtiniz.
Evet, evet.
Nedenini öğrenebilir miyim?
Aa, özür dilerim. Kusura bakmayın.
Araç, araçların şu anda frenleri yapılamadığı için biraz daha sıkıntılı.
Evet.
Ha, istemsiz oldu.
Mekaniğe gidiyorduk biz de.
Kalkışları gidişleri sıkıntı yok.
Biz de mekaniğe gidiyorduk.
Tamamdır. Tamam, sebebini sormak için şey yaptım dedim. Tekrar geçmiş olsun.
Peki.
Daha dikkatli olun lütfen. İyi günler.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler Federal Bey.
Efendim?
Bu kırmızı usta bizi S S'te sorguya çekti Megamal'da. Kıyafet çantası alıyorduk, geldiler soydular.
Soydular derken?
Soydular baya. Sorguya çektiler.
Neyinizi aldılar?
Paramızı aldı, paramı aldı.
Donumu bile aldı.
Kanadınız var mı?
Param yok.
Param yok, param yok.
Paran daha önce de olmayabilir. Kanadın var mı?
üç dolarım var benim, üç dolarım.
Bunlar Megamal'da çok şeyler yapıyor öyle.
Kod geldi beyefendi. Kanadınız yoksa yardımcı olamayacağım. Kusura bakmayın.
Adam bir son, son shot fire on yirmi üç.
Bölgeden bir adet shot fire geldi de onun için gelmiştik.
Dükkan olduğu için hani dükkanın içinde bir tane silah bulundurmak zorundayız.
Anladım.
Yani güvenliğimiz için. Arkadaşlar geldi sıktı burada. Ondan sonra ben de çıktım dükkandaki depodaki silahı aldım. Burada dükkanın ruhsatı var zaten. Oradaki silahla sıktım fakat kaçtılar.
Ruhsat ismi nedir?
Hani dükkanın üzerine olduğu için, dükkan olduğu için, burası bir işletme olduğu için hani. O yüzden.
Anladım, tamam.
Yani. Ama siyah tupsu ben size aracın rengini söyleyeyim. Siyah tupsu vardı. İçinde iki kişi vardı.
Tamamdır beyefendi.
Bir tanesi yeşil saçlı.
Ben kişileri gördüm az önce.
İçeride,
Dikkat alacağız.
Tamamdır, sağ olun.
İçeride aracın içinde yaralı biri var galiba.
Evet arkadaşım orada, mallar işte.
Ne oluyor burada şimdi?
Için çok da yapılacak bir şey yok şu an.
Memurum zaten bizi tanıyan tanıyor, sıkıntı yok ya. Zaten memurlarımız da geliyor buraya.
herkes, <clears throat> İçerideki herkes dışarı çıkarabilir misin? Yoksa biz içeriye gireceğiz.
İçerideki herkes, Şu an kimse yok içeride. Bir tane yaralı
Tamam,
Yaralıyız olabilir
var. Ben varım. Gelin gelin, sıkıntı yok tabii, buyurun. Başka ben varım. Bir de...
İçeriği bir kontrol edelim arkadaşlar. Kimse var mı içeride?
tabii, tabii. Tabii tabii kontrol edebilirsiniz.
Temiz değil mi?
Temiz.
Alt katta ağrı dikkat.
Temiz memurum.
Siyah Dubs'ı arayacağız o zaman şimdi.
Araçların iç sağlığı, araç sağa çek. Bin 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 bin. Seni bekliyorum.
Tamam devam.
San Andreas State Polis Departmanı konuşuyor. Aracı sağa çek, kontağı kapat, aksi takdirde pit verme işlemi uygulanacak.
Vurup sıkacak yüksek ihtimal bir şey yapacak da silahı var.
Kit atabiliriz bence artık.
Benzinin bitti işte.
Ha.
Kaldır elini. Elini kaldır. Yaslan araca. <laughs> Araca yaslan. Bekle, hareket etme. Araca yaslan, üstünü arayacağım.
Ee, memurlarım buyurun siz arayın istiyorsanız siz devralın arkadaşı. Üstünde bir adet Glock, mermi, zırh var. Cinsiyet adı negatif pozitif pozitif bilginiz olsun. Negatif dedim amına koyayım.
O sıfır.
Bize GoPro kaydı varsa.
Bu, ara- bu arabayı çaldılar. Nedir adı? Bastı gitti pezevenk. Ondan şey yaptık biz.
Yeşil B M W devam et. Departmana döndüğümüz anons geç. Niye ateş ettin?
Ya memur bey, dediğim gibi bir tane dangalak büyük ihtimalle şakacıydı. Kendisi sizin üstünüzü giymişti.
Hı hı.
Ne cevap veriyordu bize. <clears throat> Arabamızı çaldı gitti, ben de ondan sıktım. Yoksa ben sicilime de bakabilirsiniz. Daha sıkmam vardır ne bir şeyim vardır.
Anladım. Silah nereden aldın?
Ben- Ben ben ruhsatım yok.
Ruhsatın var mı?
Bir aile aileyi korumak için bir tane şey vardı. Adam bana dedi ki nedir adı, beni koruyacaksın. Sana işte aylık beş bin T L maaş vereceğim. Dolar işte. Ben de dedim tamam, kabul ettim o işi. Kendisi de bana bir silah verdi. Odur. Kendisi devletten olduğunu söyledi.
Aile derken?
Ya devletten olduğunu söyledi. Yani devlette çalışıyorum sizin gibi. Öyle.
Adınız neydi?
Adım e, Hype. Bakabilirsiniz isterseniz. Benim de sicilimde kötü bir şey yok yani.
Hype Can Beyli.
Aynen.
Sabıka kaydı temiz.
Ya bir şeyim yok işte.
Ruhsatsız silah bulundurmaktan sabıkanızı işleyeceğim.
Hı hı. Sabıka işlemeseniz güzel olurdu ama siz bilirsiniz, bir şey diyemem.
Ben şimdi senin suçlarını söyleyeyim sana.
Hı hı.
Yardımcı olacağım bu arada. Çok fazla zorluk çıkartmadım.
Hı hı.
Tek tek aramayacağım. Hız sınırını aşma, kırmızı ışık vesaire diye aramayacağım. Ama tehlikeli araç sürüşü yaptın.
Hı hı. Heyecandan kaçtım işte ya. Üstümde silah var. Hiç hayatımda silah da kullanmamıştım.
Dur ihtarına uymama var.
Hı hı.
Ruhsatsız silah bulundurmak. Evet. yirmi kamu on beş bin dolar para cezası diyor.
Hiç param yok. Yani bakabilirsiniz banka hesabıma.
Sen para cezası olarak mı ödemek istersin, kamu yapmak mı?
Bence kamu yazalım memurum.
Yani ben- hiç param yok yani, belki giriyordur memur bey tabletten.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ruhsatsız silah bulundurmak cezası yirmi kamu.
Hı hı.
Tur ihtarına uymama da yirmi kamu.
Hı hı.
Biz bence bunlardan birini sana bir yazmayabiliriz.
Yani sizin inisiyatifinize bakarız yani.
Ne dersin memurum?
Güzel olur benim için.
yirmi kamu yazalım arkadaşa, gönderelim.
Bence on beşte kafi ya.
Tamam, ben olayı kaydediyorum.
on sıfır dört. Siz kaydedin. Ben kamusunu yazayım ondan sonra. Kamu memurları gelsin. Bir dahakine daha dikkatli ol. Ya bu tip insanların şeyine uyma.
Tamamdır, sağ olun.
Söylemlerine uyma. Bak onlar olduğu yerde kaldı. Yakalanan sen oldun. Senin başın belaya girdi.
Aynen. Haklısınız ya. Ben de işte param yok. Ee, Türkiye'den geldim bu şehre. Dedim param da yok. Da öğrenciyim.
Hoş geldin.
E, mecburi. Her şey için teşekkür ederim bu arada inisiyatifiniz için.
Yazdın mı? Farklı bir şey var mı?
Yok hayır da bayağı shotfire geliyor. İstiyorsanız bir intikal edelim.
Evet, şunu yapayım.
Ben dışarıdayım, geliyorum.